Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videomda size bir soru soracağım ve ben yapabilirim. Umarım tutar. Şimdi sorumu soruyorum, meraklanmayın hemen. Ben böyle yüzümü göstererek vlog çekeyim mi sizce? Böyle eğlenceli em, kuzenlerimle, arkadaşlarımla falan böyle vlog çekebilirim. Evin içinde, dışarıda falan. Böyle biz zaten kuzenlerimle hediyeleşiyoruz. Öyle hediyelerimizi falan gösterebilirim. Öyle videolar çekebilirim ya da diğer kuzenimle havuza gittiğimizi, paten kaydığımızı falan hepsini çekebilirim. Yani böyle vloglar çekebilirim. Tek başıma çekerim. Ondan sonra böyle kedimle çekerim. <laughs> Kedim var bu arada. Yani öyle yüzümü göstererek vlog çekmemi ister misiniz yoksa oyun kanalından devam mı edeyim? Yorumlara bol bol bayağı yorum yazın arkadaşlar. En az yirmi tane yorum yazın lütfen. Ee, öyle. Bu size bağlı olan bir şey ama ben çekmek istiyorum. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Bu arada yağmur yağıyor bayağı ve yağmurlu havaya aşırı derecede bayılırım. Ve o yüzden şu an acayip mutluyum. Yağmurlu havayı çok severim. Bu kadar diyeceklerim. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçi bu bir soru oldu ama neyse, siz yine de like atın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay. Ha bu arada demeyi unuttum. Brookhaven çekebilirim ama ne yapmam gerektiğine hiçbir fikrim yok şu anda. Da bunlar ne bilmiyorum. Kafama göre bir yere ışınlandım. Sweet Toatta öyle bir şey yazıyor. Hiçbir şey anlamadım. Bir like atarsanız belki anlarım. Anlamam. Neyse, görüşürüz.